Aşk ve ilişkiler uzmanı olarak birlikte kişilik testi çözeceğiz. Herkese vay efendim şöyle, vay efendim böyle derken iyiydi. Çuvaldızı başkasına, iğneyi kendine batıracaksın demişler atalarımız. O yüzden şimdi kendimizi iğneleyeceğiz. Yalnız şöyle bir maruzatım var. Birincisi tabletimin kılıfı böyle. İkincisi ise ben bu testi daha önce çözdüğümle şimdi çözeceğim arasında fark olacağını düşünüyorum. Çünkü 2 sene öncesine kadar ben insanları çok severdim. İnsanlarla ilgili hiçbir olumsuz düşüncem yoktu. Yani herkesin özünde iyi bir insan olduğunu düşünürdüm. Ta ki 2 sene önce insellerin lincini yiyene kadar Twitter'da. O zamandan beri herkese saygı duyulmayacağını, saygının kazanılması gereken bir şey olduğunu, insel bir kadın düşmanının sözlerinin benim hayatımda hiçbir yeri olmayacağını ve onların düpedüz yalancı ve sahtekar olduklarını öğrendiğimden beri herkese saygı duymuyorum. Herkesi de sevmiyorum. Eskisi gibi değilim. Çok değiştim. Zaten her sene değişiyorum da. Testimizin adı 16 kişilik testi, artık çözmeyeni dövüyorlar. Testimiz düzenli olarak yeni arkadaş edinirsiniz. Hayır. 3-5 tane iyi arkadaşım var. Onun haricinde yeni arkadaş edinmeyi hiç sevmem. Yani eskiden olsa severim derdim. Şimdi sosyal medya yüzünden herkes beni inciğime cinciğime kadar tanıyor ama ben karşıdaki insanı tanımıyorum. Bu beni bir tedirgin ediyor. Birincisi karşıdaki kişinin anlatacağım bir şeyi yarın öbür gün bana karşı kullanıp kullanmayacağından çok emin olamıyorum. Bazı art niyetli insanlarla karşılaştım. Öyle olunca da insanlara çok fazla güvenemiyorum. Açıkçası güven <laughs> problemi yaşadığım bir dönemdeyim. Birini hayatıma alabilmem için gerçekten birçok konuda artık benzeşiyor olmamız lazım. Eskiden şey der, ya ben herkesi sevebilirim. Yani herkese saygı duyan biri olduğum için geçmişte. <laughs> Siyasi görüşü, dini görüşü, kültürel olarak hayata bakışı falan hiçbir önemi yoktu benim için. Ben derdim ki tamam ya, ben bununla anlaşırım, önemli değil. Seviyorsam bitmiştir. Artık öyle bakmıyorum. Birçok açıdan benimle benzer düşünmesini istiyorum. Çünkü bir tane çok sevdiğim arkadaşımla, daha doğrusu arkadaşımla değil, arkadaşımın eşiyle çok saçma bir mevzudan büyük bir kriz yaşadık ve o günden beri görüşmüyoruz. Dini, siyasi böyle bir mevzuydu. O yüzden mesela orada çok büyük patladık. Hata yaptım. Böyle bir konuya girilse bile, Ali açtı konuyu da, girilse bile anında kapatmalıydım ve hayatımıza devam etmeliydik. Ama bir yandan da düşünüyorum ki ama benim fikrim bu. Yani fikrim buysa bunu saklayamam. O yüzden karşı tarafın benim de en azından bu konularda siyasi olarak falan yakın olmasını isterim. Hayatıma alacağım kişinin ve daha bir sürü şey. Hayatıma düzenli olarak yeni arkadaş almam. Zaten ihtiyacım da yok <laughs> hiç. Karmaşık ve yeni fikirler sizi basit ve anlaşılır olanlardan daha çok heyecanlandırır. Hayır. Eskiden olsa karmaşık yeni fikirler, yeni fikirler derdim. Çünkü zor şeylere heyecan vardı. Hayır. Ben öyle diye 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 hep zorluklar çıktı karşıma ve onları çözerken buldum kendime. İyi de çözerim. Ama artık sadece basit olan şeyi istiyorum. Zaten dünya kısa. Niye zor bir şeyle uğraşayım? Olacaksa olur zaten. Şuna bak.
Kınayın beni ki yenisini alayım. <laughs> Genellikle gerçeklere dayanan argümanlardan ziyade duygusal olarak yakın bulduğunuz şeyler sizi daha çok ikna ediyor. <laughs> Evet. Duygularımla hareket ediyorum. Aklım tamamen devre dışı kalıyor. Duygularım giriyorsa işin içine. Mesela bir şeyi istiyorsam, o şey mantıksız da olsa ben onu istiyorsam bitti. Dünyanın en mantıklı, en iyi, en mükemmel şeyi o. Aklımla hiç işim yok. Yaşam ve çalışma alanınız temiz ve düzenlidir. Bir şey itiraf edeceğim. Kınamayın. İsterseniz de kınayın ama zaten şurada beni kınamayan kaç kişi kaldı. <laughs> İsterseniz de kınayın ama kınarsanız benim gibi olursunuz. Ona göre kınayın. Benim yaşam ve çalışma alanım asla temiz ve düzenli değil. Her yer her yerde. Kıyafet odası yaptığım bir oda var. Ve o oda savaş alanından farksız. Ben düzenli bir kız değilim. Ve hayatımın hiçbir aşamasında da olamadım. Ve olamayacağımı da kabul ettim. Eskiden buna savaşırdım. Hayır, düzenli olmalıyım diye mücadele ederdim. Bir hafta falan sürerdi. Bir hafta sonra tekrardan aynı bokun tetesi olurduk. Yani o yüzden artık mücadele etmiyorum. Ben böyleyim. <laughs> Tek özen gösterdiğim şey kendim. Kendi kişisel bakım. Buna çok önem veriyorum biliyorsun. Sadece kendimle alakalıyım. Evin alanı umurumda bile değil. Bir yardımcı ablaya çok ihtiyacım var. Ama evde bir yabancı fikri beni mahvediyor. Günlük lazım çünkü. Beni haftalık kurtarmaz. Haftada bir gelen ablanın bana hiçbir faydası olmaz. Ben her gün dağıtıyorum. <laughs> Ben işime gücüme bakacağım. Abla bir yandan temizlik yapacak. Süpürgeyi çalıştıracak. Ne? Ben zaten bana anksiyete nöbeti gelir. Yani biri etrafımda temizlik yaparken ben kriz geçiririm. O kadar, o kadar rahatsız. Ben bir şey söyleyeceğim ya. Bunu yaşayan başka biri var mı ya? Kendi yaptığı temizlikten değil, bir başkasının yaptığından da rahatsız olan. Ben bir başkası benim yanımda temizlik yaptığı zaman kriz geçiriyorum. Ama ben bir gün bunu öğreneceğim. Bir psikologla falan sırf bu yüzden görüşeceğim. Benim sorunum ne dostum? Yani başkası gelsin temizlesin yapsın işte. Sonucu görmeyi çok seviyorum ama ben görmeyeyim. Yani birinin gelmesi lazım. Benim de o sırada bu evden gitmem lazım. Çok baskı altında bile genellikle sakin kalmayı başarırsın. Hayır, kalamıyorum. <laughs> Hatta en kıskandığım insanlar onlar, biliyor musun? Böyle en zorlu zamanlarda bile sakinliğini koruyan ve böyle hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam eden gamsızlar. Bayılıyorum gamsız insanlara. Mesela biri beni kışkırttı, kışkırttı, kışkırttı. Asla yapmam gereken her şeyi yapıyor. <laughs> Sonra çok pişman oluyorum. Doğru bildiğimi savunurken çığırımdan çıkıyorum. Yani karşı taraf bana yalan söylediyse ve beni manipüle etmeye çalışıyorsa, kimse beni manipüle edemez. Çünkü ben o esnada hemen böyle şimşekler çakıyor. Evet, Ece seni manipüle etmeye çalışıyor. O ne demek biliyor musun? Seni salak yerine koyuyor. Ağzına edeyim seni. Sen kimsin beni salak yerine koyacaksın? Adamı yamulturum lan ben. O zaman deliriyorum. Ağ kurma veya kendinizi yabancılara tanıtma fikri sizin için çok ürkütücü olabilir. Yok, çok da ürkütücü değil. Her gün kendimi yabancılara tanıtıyorum. Eniştenizle nasıl tanıştım serisiyle milyonlarca insana tüm çocukluğumu anlatıyorum ben şu an. Genç kızlığımı, yaptığım en rezil şeyleri, bütün hataları yabancılara anlatıyorum diyeceğim de siz yabancı sayılmazsınız ama yine de izleyen yabancılar var tabii. Görevlere etkili bir şekilde öncelik veriyor ve planlıyorsunuz. Genellikle de son teslim tarihinden çok önce tamamlıyorsunuz.
Mesela benim saat 6'da video yayın saatim var diyelim, tamam mı? Ben o sırada ne metnimi düşünmüşüm, ne ne anlatacağım hakkında bir fikrim var. Saat 17.30 ve 18'de yayına gireceğim. 17.30'da çalışmaya başlarım. Yani acele etmek için yeteri kadar geç kalmayı bekliyorum her seferinde. Plan hayatımda sıfır. O gün ne çekecek? Ya bir tane işin var değil mi? Influencer'sın sen. Yapacağın şey haftalık böyle plan oluşturmak. Ne yapacağını yazmak, bir zahmet önceden kurgulamak, etmek, önceden çekmek, birkaç video önceden gitmek. Yok. Allah muhafaza yani. Önden giderim de birazcık rahat rahat otururum. Allah korusun. Bütün gün onu düşüneceğim, düşüneceğim, düşüneceğim. Ondan sonra son dakika onu yapacağım yarım saat içinde. Sonra da keyfime bakacağım. <laughs> Berbat bir insanı. Asla zamanından önce teslim etmem. Zaten zamanı diye bir şey var değil mi? Zamanından önce neden teslim edeyim? Zamanı gelmemiş. Adı üstünde. İnsanların hikayeleri ve hisleri sizin için sayılardan veya verilerden çok daha önemlidir. Tabii ki. Programlar ve listeler gibi düzenleme araçlarını kullanmayı seviyorsunuz. Hayır. Bir tane defterim var. 2-3 yıldır aynı defteri kullanıyorum. <laughs> Siz benim oradaki notlarımı gör. Benim telefonumdaki notlar. Allah'ım aklıma gelen her şeyi yazmışım. Gecenin 3'ünde. Uyku tutmamış. Uyanmışım ya da çişe falan kalkmışım ben. Aklıma bir fikir geliyor. Yazıyorum, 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 yazıyorum. Binlerce fikir. Beynimin arkasında sürekli çalışan bir şeyler var. Buralarda böyle sürekli çalışıyor ve bana sürekli yeni fikirler veriyor. Benim fikrim bitmez. Bazen günde 2 tane içerik çekiyorum. Şimdi bizim ajansın sahibiyle ilk toplantımızda ben demiştim ki, daha ajansa bağlı değildim. Demiştim ki Burak benim işte 200 tane falan video fikrim var. Hani o zaman da haftada bir içerik çekiyorum. Sonra tabii günde bir, hatta günde 2'ye çıktı. Bana demişti ki gerçekten mi? <laughs> Evet gerçekten. O 200 fikri çekene kadar o 300 oldu, 400 oldu. Ben bir yandan sadece o defterdeki fikirler bitsin, bir de benim öyle takıntılarım var, bitirmem lazım. Yani oraya not aldıysam bitirmek istiyorum o deftere. Şimdi 2 video falan koymaya başladım. Çünkü bitmiyor. Sonra hemen yeni fikir geliyor. Fikir bombasıyım ben. Ama düzensiz bir fikir bombasıyım. Küçük bir hata bile genel yeteneklerinizi ve bilginizi sorgulamanıza neden olur. Çok mükemmelliyetçi bir insandım eskiden. Artık değilim, saldım. Ama yine de hata yaptığımda kendimi acımasızca eleştiriyorum. Kendime kötü davrandığım anlar oluyor. Salaklık. Bak yine yap. İlgilendiğiniz birine yaklaşmak ve bir konuşma başlatmak sizin için kolaydır. Arkadaş olaraksa evet gider konuşurum, ne olacak yani. Orta diyeceğim. Adamına göre çok değişir ya. Yaratıcı eserlerin farklı yorumları üzerine konuşmak pek ilginizi çekmez. Bazen çok ilgimi çekiyor böyle yaratıcı işler falan. Çünkü ben de çok yaratıcı bir insanım normalde. Ama bazen de o kadar böyle aman <laughs> orta diyelim. Bir eylem planı belirlerken insanların duygularından daha çok gerçeklere öncelik verirsiniz. Hayır ya. Yani akıllı düşünmek kimin umrunda? Çoğu zaman gününüzün hiç plan yapmadan geçmesine izin verirsiniz. Evet. Çoğu zaman değil ya, her zaman. Plan yaptığım günü hatırlamıyorum. Ben mesela buradan şimdi yarın bir seyahate çıksam yine plansız çıkarım.
Allah ne verdiyse yani bir yolu bulunur. <laughs> Çok planlayamam yani. 2 ay sonrası için çok büyük bir olay gerçekleşmek üzere hayatımızda. Hiçbir planım yok. Mahvolmuş durumdayım. Yani tamamen son dakikaya bıraktım her şeyi. Ve bütün süreci izleyeceksiniz zaten. Ve ben şu an bir sürü şeyi halletmiş olmam lazım. Hayır, hiçbir şey halletmedim. Rabbimin bana bir şekilde yol göstermesini bekliyorum. Göstermediyse vardır bir bildiği. Rabbimin işine mi karışacağız? Tanıştığınız insanlar üzerinde iyi bir izlenim bırakıp bırakmadığınız hakkında pek endişelenmezsiniz. Ya bu orta şeker. Kimle tanıştığıma bağlı. Dandik bir insanla tanıştıysam benim hakkımda ne düşünüyorsa düşünsün. Aman bana ne. Ama önemsediğim biriyle tanıştıysam onun benim hakkımda ne düşündüğünü önemserim. Ekip etkinliklerine katılmaktan hoşlanırsın. Bana 2 yıl önce desen ki Ece şurada bir etkinlik var, şurada bir şey var. Sever misin? Neler neler, hiç durmam, yerinde durmazdım. Şimdi inanır mısın? Yani bazen böyle İstanbul'da iş teklifi falan geliyor. Yani İstanbul'daki etkinliklere falan, şu eventler falan oluyor ya. Oralarda işte içerik üretmem falan gerekiyor. Ne kadar iş reddettim öyle. <laughs> Sadece üşendim. Hem üşeniyorum hem de kasıntı olacağını düşündüğüm insanlar varsa o ortamda, yok, beni hiçbir kuvvet oraya götüremez. Kasacak yaşı çoktan geçti. Ben kasmak istemiyorum. Ben keyfime bakacağım ortamları kovalıyorum. Eğer keyif yapamayacaksam, herkesin birbirini izlediği ve birbirini kıskandığı ya da birbirinin arkasından konuştuğu bir ortamsa yok, ben almayayım. Bugünkü Ece böyle düşünüyor. Yarın o çılgın manyak kafalı geri gelirse buralara, başımla gözüm üstüne. O zaman hallederiz. Ama şu an değil. Yeni ve henüz denenmemiş yaklaşımları denemekten hoşlanırsınız. Evet. Çok seviyorum. Hatta hayatımın yaşam amacım bu benim. Hani bana diyorsunuz ya videolarda her zaman yeni bir şey deniyorsun. Evet. Çünkü bunun için yaşıyorum. Çok seviyorum. Yani ne yapacağım ki? Her gün aynı kişi olarak uyanamam. Sen aynı kişi olarak mı uyanıyorsun? Öyle yapma. Çok sıkıcı. Ben her gün farklı bir kadın olarak, <laughs> farklı bir personayla uyanıyorum. Tamamen dürüst olmaktansa insanlara karşı hassas davranmaya öncelik veriyorsunuz. Ya ben dürüst olmayı seviyorum. Of, seviyorum ya. Ne bileyim biri kırılacak falan diye de çok da filtrelemek de istemiyorum ya. Çok hassas davrandığım zamanında insanlara hiçbir faydasını da görmedim. İnsanlar bir boktan anlamıyor. Aktif olarak keşfedilecek yeni deneyimler ve bilgi alanları arıyorsunuz. Evet, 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 <laughs> evet. Çok istiyorum. Yani benim acilen eski hayatımdaki gibi daha aktif bir hayata geçiş yapmaya ihtiyacım var. Anladınız mı? Şimdi diyeceksin kendin de çalışıyorsun, önce istemiyorum dedi. İstemiyorum. Başkalarının da dahil olduğu şeyleri istemiyorum. İnsanların yapabileceklerinden korkuyorum. O yüzden yeni insanlarla istemiyorum ama eski arkadaşlarım ve Ali ile birlikte yeni deneyimler, keşfedilecek yeni şeyler, yeni seyahatler falan uf, çok çok canım istiyor. Lütfen Rabbim Burada bir manifest yapalım. Her gün yeni şeyler keşfedeceğim. Yeni yemekler yiyeceğim. Böyle yeni yerler göreceğim. Güzel insanlarla, risksiz ve samimi insanlarla tanışabileceğim deneyimler silsilesini yaşamak için ihtişamla, sağlıkla, mutlulukla neler mümkün? Hadi manifestimizi de koyduk buraya. Her şeyin kötüye gitme eğiliminde olduğunu düşünmeye meyillisiniz. Hayır. Her şeyin çok iyi olacağını <laughs> düşünüyorum sürekli. Ta ki herhangi bir sağlık sorununa kadar. Bir insanın sağlıkla ilgili yaşadığı herhangi bir problemde dünya üzerindeki geri kalan her şey tamamıyla hücrelerine kadar anlamını yitiriyor. Eğer konu sağlık değilse, ailemde ya da benimle ilgili bir sağlık problemi değilse, geri kalan yeryüzündeki her şeyin çok iyiye gideceğini düşünüyorum. Tek başınıza yaptığınız hobilerden veya aktivitelerden grup aktivitelerine kıyasla daha fazla keyif alıyorsunuz. Sevdiğim insanlarla yaptığım aktiviteleri çok seviyorum ama güvenli ortam. <laughs> Güvenlik sıkıntısı yaşıyorum. Güvenli ortamsa eğer sevdiğim insanlarla yaptığım aktiviteleri seçerim. Kendinizi iş olarak kurgu hikayeler yazarken hayal edebilirsiniz. Şey gibi, manifest mi yapmak gibi. Ben atıyorum işte 1 milyon olmuşum. Her yerde. <laughs> Öyleyse eğer katılıyorum. Hayal ederim. Yok, hayal edemezsiniz demiş. Ya bu sorular daha basit sorun, kafam basmıyor. İşin ucunda bazı duygusal yönleri göz ardı etmek bile olsa karar alma süreçlerinde verimliliğe öncelik verirsiniz. Hayır. Kalbim mutsuzsa iş falan hiçbir şey umurumda değil. Kendinize dinlenmek için zaman ayırmadan önce işlerinizi yapmayı <laughs> tercih edersiniz. Hayır. Önce dinleneceğim ki nasıl işlerimi yapayım? Dinlenmeden nasıl işlerimi yapayım? Kafam çalışmaz ki öyle. Önce dinleneceğim, sonra iş yapacağım. Her şeyin bir sırası var yahu. Önce iş mi yapıyorsunuz? Anlaşmazlıklar yaşadığınızda karşıdakinin duygularını korumak yerine kendi düşüncelerinizi kanıtlamaya öncelik veriyorsunuz. Ay evet ya. Doğruysan doğruluğumu kanıtlayana kadar bokunu çıkarıyorum. Karşıdakinin de duyguları duyguları artık önemini yitiriyor. Çünkü eğer bana haksızlık yapıldıysa bir anlaşmazlıkta, sıradan bir anlaşmazlıktan bahsetmiyorum. Eğer haksızlığa uğradıysam önce kendimi kanıtlayacağım ki en nefret ettiğim şeydir kendimi kanıtlamak zorunda bırakılmak. O insandan anında soğurum. Yani mesela diyelim ki bir arkadaşımla bir tartışma yaşadım. Doğruluğumu kanıtlamak zorunda kaldım günün sonunda. Direkt soğuyorum ben o insandan. Abi ben sonuna kadar doğruyum, bunu bilmen için <laughs> gerek yok yani. Kendimi mi anlatacağım sana 2 saat? Sinirlerimi bozma benim. Sosyal toplantılarda genellikle önce başkalarının kendilerini tanıtmasını beklersiniz. Evet, ne acelemiz var. Tanıtsın yani sonra. Ruh haliniz çok hızlı değişebilir. Ay, sen bile inanamazsın kız. O kadar hızlı değişir ki.
Duygusal argümanlar sizi kolay kolay etkilemez. Nasıl etkilemez? Katılmıyorum. İşlerinizi çoğunlukla mümkün olan en son anda halledersiniz. En sonun sonu. Dibin dibi. Etik ikilemleri konuşmaktan hoşlanırsınız. Çok severim. Biliyorsun kanalında var işte. Şunu tercih edersin, bunu mu? İşte. Ve hiç dünya yeryüzündeki hiç kimse ya çocuk sahibi olmayacak bundan sonra. Ama kalan herkes ölümsüz olacak. Genellikle yalnız olmaktansa başkalarıyla birlikte olmayı tercih edersin. Sevdiğin insanlarla olmayı yalnızlıktan her türlü tercih ederim. Ama dandik kalabalıklar, boş kalabalıklardansa yalnızlığı tercih ederim. Sohbetler aşırı teorik bir düzeye geldiğinde sıkılır veya ilginizi kaybedersiniz. %100. Ne yapacağız be teoriyi? Bana heyecanlı bir şeyler <laughs> lazım. Gerçeklerle duygularınız çatıştığında genellikle kalbinizin sesini dinlersiniz. %100. Boşuna mı koydular onu buraya? İstikrarlı bir iş veya çalışma programı sürdürmekte zorlanıyorsunuz. Yok. O kadar da değil yani. Kendime de haksızlık edemem. Aylardır, yıllardır istikrarlı bir şekilde o içerikleri üretiyorum. Ama program değil. Yaptığınız seçimleri nadiren sorgularsınız. Her gün. <laughs> Yaptığım seçimleri Allah'ın emriyle her gün sorgularım. Arkadaşlarınız sizi hayat dolu ve dışa dönük biri olarak tarif eder. Muhtemelen eğer öyle tarif etmiyorlarsa beni tanımıyorlar demektir. O zaman yazıklar olsun. Yazarlık gibi çeşitli yaratıcı ifade biçimlerine ilgi duyarsınız. Evet, küçükken ben ilk yazar olmaya çalıştım biliyor musun? 6 yaşında. O ablam olacak kadın geldi 6 yaşında benim yazdığım Aşkın Gücü ismindeki kitabımı, biraz erken okuma yazma öğrenmiştim. O yüzden 6 yaşında nasıl yazdım diye sormayın. Yazdım işte. Akıllıysak ne yapalım yani? O kitabımı herkesin içinde okuyup beni küçük düşürmüştü ve ben uzun süre hiçbir şey yazamamıştım. Ama ilk hayalim yazar olmaktı. Seçimlerinizi yaparken genellikle duygusal izlenimlere değil nesnel gerçeklere odaklanırsınız. Hayır dedik ya sana, kaç kere aynı soruyu soracaksın? Salak mısın? Her güne özel bir yapılacak işler listesi olmasını seviyorsunuz. Hayır, ne tadı kaldı? Sürprizler nerede? Her şeyi ben planlarsam Rabbimin bizim için sunduğu o fantastik hikayeler nerede? Nadiren kendinizi güvensiz hissedersiniz. Hayır ya. Ben kendimi birazcık güvensiz, güvensiz derken özgüvenden bahsetmiyor bence bu. Etrafına olduğun güvenden mi bahsediyor? Neyden bahsediyorsun tatlım? Özgüvenim maşallah falan. Şeyden bahsediyorsa eğer, hani böyle bulunduğun ortama güven, insanlara güven falan. O kadar çok güvenim yok kimseye. O yüzden güvensiz hissediyorum. Telefon görüşmeleri yapmaktan kaçınırsınız. Ay hiç sevmem ya. Mesaj falan yazsana. Çok yakınlarımla görüşmeyi severim. Annem, ablam, 3 tane arkadaşım. Onlarla özellikle telefonda dedikodu yapmak çok keyifli. Teyzemler falan, onlarla dedikodu yapmak çok keyifli. Alışılmadık fikirlere ve bakış açılarını keşfetmekten hoşlanıyorsunuz. Bayılıyorum kız. Yeni tanıştığınız kişilerle kolayca bağ kurabiliyorsunuz. Hayır dedik ya, salak bu ya. Salak. Kurmuyorum bağ falan.
Kolay bağ kuruyorum bu arada. Maalesef overshare yaptığım için kolay bağ kuruyorum. Ama sonra bir yerden <laughs> patlıyoruz. Eğer planlarınız kesintiye uğrarsa en öncelikli göreviniz mümkün olan en kısa sürede tekrar planlarınızı uygulamaya geri dökmektir. Hayır. Eğer planım kesintiye uğrarsa Rabbimin bir bildiği vardır ve evren benim için daha iyi bir plan hazırlıyordur deyip o planı orada bırakırım. Elimi bile sürmem. Yeni gelecek olan plan ve fikirleri sabırsızlıkla ve heyecanla beklerim. Her zaman da daha iyisi olur. Uzun zaman önce yaptığınız hatalar sizi hala rahatsız eder. Hayır, yaptık ne var yani? Burada bütün kaç milyon insana şey yapmışız bunu, sunmuşuz hatalarımızı eleştirebilsinler diye. Neyinden utanacağım ya? Hiç utanma duygusu yok bende. Şimdi yaptığım hatalar bile beni rahatsız etmiyor ki. <laughs> Ne yapayım ya? Yapmışım abi bir kere. Dünyanın gelecekte neler olabileceğine dair teorilerle ilgili konuşmak ilginizi çekmez. Hayır, salak mısın? Katılmıyorum sana, ilgimi çeker. Bayılırım komplo teorilerine. Bayılırım. Mesela yapay zekanın nereye gideceğine, robotların ne zaman geleceğine. Sürekli teknoloji kanalları izlerim. Çok severim. Duygularınız onları kontrol ettiğinizden daha fazla sizi kontrol eder. Sence? Karar verirken en mantıklı veya en etkili olan seçeneklerden çok ilgili durumlardan etkilenecek insanların neler hissedebileceğine odaklanırsınız. Aa, orta bu ya. İkisine de bakarım. Kişisel çalışma tarzınız organize ve istikrarlı bir şekilde gayret göstermekten ziyade anlık enerji patlamalarına daha yakındır. %100. Bence doğru olan da bu. Fazla abartılıyor planlı ve disiplinli olmak. Birisi size değer verdiğinde o kişinin sizi hayal kırıklığına uğratmasından ne kadar zaman alacağını merak edersiniz. Evet ya. Niye böyle bir kız oldum ben? Eskiden böyle değildim ya. İnsanlara güvenirdim. İnsanların beni hayal kırıklığına uğratmayacağını, yeteri kadar hayal kırıklığına uğradıktan sonra insanları, herkesin seni hayal kırıklığına uğratacağını düşünüyorsun. Uf ya, psikoloğumla konuşmam gereken <laughs> konuları diye sizinle konuşmuyorum. Zamanınızın çoğunu tek başına çalışmanızı gerektiren bir işiniz olmasını dilersiniz. Evet, tabii ki tek başıma çalışmak isterim. %100. Kesinlikle birileriyle çalışmak istemiyorum. Çalışmak söz konusu olduğunda bireysel daha iyi olduğunu düşünüyorum. Soyut felsefi sorular üzerine düşünmenin zaman kaybı olduğuna inanırsınız. Hayır, çok eğlenceli, manyak mısın? Sessiz ve samimi ortamlardan çok kalabalık ve hareketli ortamları daha çekici bulursunuz. Hayır, ben eskiden beri çok böyle üniversitede 10 kişilik bir arkadaş grubumuz vardı. Onlarla bile önce partilerdik falan ama sonra böyle benim evin çatısı vardı. O çatıda buluşma ayarlardık. O 10 kişi o kadar güzel sohbet yapardık ki çok özledim o günleri. Hareketli değil de böyle sessiz, samimi, salaş, eşofmanla takıldığım arkadaş ortamlarını daha çok severim. Bir kararın doğru olduğunu hissettiğinizde genellikle daha fazla kanıta ihtiyaç duymadan o kararı uyguluyorsunuz. %100 hissetmem yeterli. <laughs> Sık sık kendinizi bunalmış hissedersiniz. Yok ya. Orta şeker. Arada bir bunalırım ben. Yani değişiklik ararım, sıkılırım. Ama çok da sık, biraz sık. <laughs> Bunalırım ben, günde 2 öğün bunalırım.
Evet ya, of, ben sıkılmayı sevmiyorum. Herhangi bir adımı atlamadan işleri düzenli bir şekilde tamamlarsınız. Hayır dedik. Ya sen iyi misin? Düzenle ilgili problemimiz olduğunu bile bile üstümüze geliyorsun. Somut adımları takip etmek yerine yaratıcı çözümler bulmanızı gerektiren görevleri tercih ediyorsunuz. Yes baby. Bir seçim yaparken mantık yürütmektense duygusal sezgilerinize güvenmeniz daha olası. Tabii ki. Son teslim tarihlerine uymakta zorlanıyorsunuz. Evet, zorlanıyorum ama uyuyorum. Hiç de şey de yapmıyorum. Ne olacak şimdi? Her şeyin sizin için iyi sonuçlanacağına dair kendinizden eminiz. Evet. Ay Allah'ım, bir prenses hayatımın olduğunu ve bundan sonraki zamanlarda da öyle olacağını çok eminim. Garip bir şekilde bir şeyin beni koruduğunu, o güçle birlikte aklıma koyduğun, sen aklına koyduğun her şeyi yaparım. <laughs> Ne bileyim ya, her şey çok güzel olacak gibi geliyor. Kendimden çok eminim yani. Sonuçları görüntüleyin. <laughs> Çıkıyor sonuçlar çıkıyor. Çok merak ettim kız. Ben arabulucuymuşum. Şefkatli doğanız biraz övsün beni dur. Başkalarıyla derin, neredeyse sezgisel bir düzeyde bağ kurmanızı sağlayan derin bir empati kapasiteniz ama benim ağzıma tüküreyim. Aşırı empati yapıyorum. Aşırı otla bokla empati yapıyorum ya. Hiç etmeyecek insanlarla empati kuruyorum ya. Salağım ben. Bu ne kız? %57 içe dönük çıktı. Ben normalde acayip dışa dönük çıkardım. Ama şimdi yeni insanları tanışmak istemiyorum falan dedim ya, o yüzden öyle yaptı. Düşünce tarzı %75 sezgisel, mizaç %65 duygusal. Gerçekten %65 mi? Bence %92. Taktikler %86 araştırmacı. Kimlik %67 çalkantılı. Gerçekten ben çok çalkantılı bir kızım. Başkalarının eleştirilerine karşı da oldukça duyarlısınız ve bu da bazen kendinizi savunmasız veya yanlış anlaşılmış hissetmenize sebep. Yanlış anlaşılmıyorum. Yanlış anlamak istiyorlar. Ben kendimi çok güzel ifade ediyorum. Ama bazı insanlar çok salak. Anlamak istemiyorlar. Anlamıyorlar. Öyle olunca da ben de evet savunmasız ve öyle hissediyorum. <laughs> Her zaman hayatınıza ve çevrenizdeki kişilerin hayatlarına daha güzellik, nezaket ve özgünlük katma. Doğru vallahi. Benimle olan yaşadı yani. Şans. Doğru bilgi ya. Vallahi haklı ya. Ben böyle bir kızım. Ama keşke olumsuz yanlarını da söyleseydi. Sabahtan akşama kadar eleştiriliyorum zaten. Birazcık da o da eleştirseydi. Siz de testi çözdükten sonra gelin yazın, tamam mı? 2 sene önce çözdüğünüz şeyin bir geçerliliği yok. Sabit fikirli biriyseniz zaten bu kanalda işiniz yok. Neyse. Aşk ve İlişkiler Profesör Doçent Doktor Başkan Yardımcısı Ece Taşer bugün çok önemli bir işe daha imza attı. Onunla birlikte burada olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.